Gel şu yatağını bir düzeltelim. Ulan Ruslar Ruslar ha?
Ruslar geldi aşkım. Ruslar kamyon devrildi bebeğim.
Altıma edeceğim. Dur güldürme beni. Demek Ruslar o Ruslar ha? O bu ne yaparsın?
Kanka Rusya İtilaf devletleri miydi, İtilaf devletleri mi?
Rusya Sovyetler Birliği.
E bu da şimdi bayan Rusların kokusuna mı yapıyor bu hareketleri?
O götünü yesin onun annesi, onun götünü yesin, onun annesi, onun götünü yesin, götünü yesin onun annesi, onun götünü yesin.
Ruslarla anlaşabildiniz mi?
Yok, Sovyetler Birliği Ruslarıydı.
Olmadı mı?
Doğayla doğayla.
O yüzden mi savaş çıktı?
Davay davay.